Bildiğimiz film setlerinde öyle olaylar yaşanmış ki bazı sahnelerde aktörler hipotermi tehlikesi geçirmiş. Ulan Stanley Kubrick'in setinde anca Stanley istediği için öyle olmuştur. Hatta James Bond filmi bittikten sonra The Shining setinde aynı sahneyi tam 127 kez tekrar etmiş. Oğlum, senin fişi taktığın T-Rex'ten niye korkuyorsun? Çeksene fişini. Ama birçoğu da tabii ki reklam. Ancak işler hiç de kolay değilmiş. Mükemmellik asla tesadüf değildir. Stanley Kubrick'le çalışıyorsun. Ben olsam ne olur bir daha çek, bir daha çek derim. İkinci hikayemiz Titanic. En sevdiğim. Ulan Tom Hardy'den bahsediyoruz. Tehlikenin ta kendisi. Su akıntıları kontrol edilemez hale gelmiş. Tüh. Yani böyle yaptığıma bakmayın. Dalga geçmiyorum, alay da etmiyorum. Stanley Kubrick olunca tabii işler değişiyor. Bazı sahnelerde gerçek tehlikeyle karşı karşıya kalmış. Oyuncuların tepkilerini çekmek için özel kameralar kullanılmış. Para çok tabii. İşte bu yüzden Mad Max seti aksiyon sinemasının en çılgın ve tehlikeli sahnelerinden biri olarak tarihe geçmiş. Hadi izleme.